Otogaz'da bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Defansif yani kendimizi korumaya yönelik sürücülükte bizim altın olarak nitelendirdiğimiz bir takım ilkeler vardır. Bu ilkelerden en önemlilerinden bir tanesi gör, görül ve hayatta kal ilkesidir. Trafikte ne kadar iyi görebilirsek tehlikeleri de o kadar önceden görür, tedbirini alır ve içine düşmeyiz. Unutulmaması gereklidir ki 360 dereceden görülmesi gereken trafik ortamında göremediğimiz her açıda ve her santimetre karede ölümcül bir tehlike gizlenmiş olabilir. Süs niyetine ön cama yapıştırılan çıkartmalar, maskotlar, bir takım semboller, arka cam içerisine yerleştirilen yastıklar, ön torpidonun üzerine duran kağıt mendil kutuları, ne bileyim gözlük kapları, akla hayale gelmeyecek bir takım cisimler, nesneler, bunların hepsi arkadaşlar bizim görüşümüzü kısıtlar. Sevgili sürücüler, çok değer verdiğiniz eşyalarınızı illa otonuzun içerisine taşımak istiyorsanız onları öyle bir yere koyun ki onlar sizi görsün ama siz onları görmeyin. Ayrıca trafiğe sadece ön camdan bakan sürücüler yalnızca önde oluşan tehlikeleri görebilirler. Unutmamak gerekir ki 360 derecelik bir bakış açısı 90 derecelik bir bakış açısından 4 defa daha fazla yaşam şansı verir. Önemli hatırlatırım.
Otogaz'da bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.